Alanları sırasıyla yirmi dört ve on beş birim kare olan sarı ve mavi renkli iki dikdörtgen şekil birde verilmiştir. Ortak bölgeleri yeşil renkli kare olan dikdörtgenlerden sarı renkli olanı y ekseni boyunca pozitif yönde A birim yukarı, mavi renkli olanı ise x ekseni boyunca pozitif yönde A birim sağa ötelenince şekil ikideki gibi birer kenarları çakışık ve birer kenarları aynı hizada olmaktadır. Buna göre A kaçtır diye soruyor. Peki şimdi arkadaşlar şu ortadaki yeşil çakışık bölge kare olduğuna göre bir kenarına bunun T diyelim ve dolayısıyla şimdi bakın mavi dikdörtgenin kısa kenarı T oldu. Yine sarı dikdörtgenin kısa kenarı da T oldu. İkinci şekilde de yerleştirelim. T'ye T dedim. Sonra arkadaşlar A birim yukarı öteleniyordu. Mavi dikdörtgende sağa doğru A birim öteleniyordu. Tamam, soru çıktı zaten bakın. Şuraya da A diyelim ve şu uzunluk da A kadar. Burası da arkadaşlar A artı T oldu. Şimdi buna göre bakın sarı dikdörtgenin alanı T çarpı A artı T kadar ve yirmi dört birim kare. Sonra mavi dikdörtgenin alanı da T çarpı A, o da on beş birim kare. Buradan şu parantezleri açtığımızda T A artı T kare yirmi dört olur. Zaten arkadaşlar T A on beş olduğuna göre T kare de dokuza eşit geliyor. T de buradan üç birim gelir. Yerine koyduğumuzda on beş bölü üçten A da beş gelir. Bizden A'yı istiyordu zaten. Doğru cevap da C şıkkı olur. Arkadaşlar ikinci soruda koordinat düzleminde bir dikdörtgen veriliyor. Bu dikdörtgenin köşe noktalarının y eksenine göre simetri alınıyor. Sonra da x ekseni boyunca pozitif yönde on dört birim öteleniyor. Ve dikdörtgenin son konumu kırmızı kesikli çizgiyle gösterilmiştir. O A D E bir kare olduğuna göre bu dikdörtgenin çevresini istiyor. Peki, öncelikle y eksenine göre D ve A noktalarının simetrisini alalım. Bakın bu nokta D üssü, bu noktada A üssü oldu. Ve şu uzunluklar da birbirine eşit. Tabi dikdörtgen böyle devam ediyor ama ben sadece D üssü A üssü köşe koordinatlarını gösterdim. Yeterli arkadaşlar, gerek yok. O A D E'nin bir kare olduğunu söylemişti. Kenarlarına A diyelim. Bu durumda şöyle bakın yerleştirelim her birinde daha net görülsün. Sonra ne yapılıyordu? X ekseni boyunca pozitif yönde on dört birim öteleniyordu ve dikdörtgenin son konumu da kırmızı kesikli çizgiyle belirtiliyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman bakın şu uzunluk on dört birim olmalı. Ve buraya da ne kalıyor? on dört eksi iki A kalıyor. Peki yukarıya da yazacağım on dört eksi iki A. Şimdi dikkat, bakın dikdörtgenin uzun kenarı on dört eksi A oldu. E kısa kenarı da A kadardı. Bizden bu dikdörtgenin çevresini istiyordu. on dört eksi A artı A dedim. Kısa ve uzun kenarların toplamının iki katına eşitti çevre. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi sekiz birim geliyor. Doğru cevap da E şıkkı oluyor.
Üçüncü soruda koordinat düzleminde bir kare veriliyor ve karenin orijine olan uzaklığı beş birim. A köşesi etrafında saat yönünde bir miktar döndürülüyor. B köşesi ikinci şekildeki gibi B üssü noktasına değmekte. Buna göre diyor A B C D karesi A köşesi etrafında tekrar saat yönünün ters yönünde döndürülüyor ve D köşesi bu kez y ekseni üzerindeki D iki üssü noktasıyla üçüncü şekildeki gibi çakıştırıldığında C iki üssü noktasının koordinatlar çarpımını istiyor. Tamam arkadaşlar, o zaman A noktasının orijine olan uzaklığından başlayalım. beş birim veriyor. Sonra C üssü noktasının ordinatını çizelim. Bakın arkadaşlar yine dik üçgen, arada doksan derece. O halde ikinci dik üçgen için A noktasının ordinatını çizdik. Şimdi açılardan devam. Çizgi dedik, nokta, sonra çizgi ve nokta. C üssünün ordinatı dört birimdi. Noktanın karşısı dört ise noktanın karşısı diğer üçgende dört olacak. Çizginin karşısına da A diyelim arkadaşlar. Bu durumda diğer üçgende de çizginin karşısı A oldu. Ve C üssünün apsisi on bir birimdi. O halde arkadaşlar şu uzunluğa bakın, yedi eksi A kalır. Burada arkadaşlar hipotenüs beş olduğuna göre A'nın değeri ya üçtür ya da dörttür. Değil mi? Bakın üç, dört, beş üçgeni. Yani o zaman A iki tane değer alabiliyor. Ya üç olacak ya da dört olacak. Hatta A'ya arkadaşlar bakın dört değerini verdiğimizde dört dörtten karenin bir kenarı ne oluyor? dört kök iki oluyor. E, rasyonel demiştik karenin kenarları için. O halde A dört değerini alamaz diyoruz. O zaman A'nın üç değeri olacak ve A'nın üç değerine göre de A noktasının koordinatları dörde üç gelir. Yani arkadaşlar yerine koyduğumuzda bakın karenin bir kenarı da beşe eşit gelir. Tamam. Şimdi buna göre değerlendirelim ama ben şekli bir tık büyütmek istiyorum. Biraz daha net olsun. A noktasının apsisi, sonra C iki üssünün apsisi, yine dik üçgenler, açılar, çizgiye nokta, sonra yine çizgiye nokta ve apsis dört, ordinat da üçtü. A noktasının koordinatları dörde üç ve karenin bir kenarı da beş olduğuna göre burası da üç olur. Şimdi noktanın karşısı üç ise diğer üçgende de noktanın karşısı üç, çizginin karşısı dört. Bu durumda C iki üssü noktasının apsisi üç oldu. Arkadaşlar ordinat gördüğünüz gibi on birime eşit. E, koordinatlar çarpımını istiyordu. üç çarpı ondan otuza eşit gelir. Doğru cevap da B şıkkı olur.